Fenerbahçe'nin de ilgilendiği iddia edilen Al-Musrati'nin hedefi Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Bu yüzden Braga'ya transfer olmak istiyor. Transfer haberleri, Fenerbahçe'nin peşinde olduğu hatta teklif yaptığı iddia edilen Al-Musrati'nin beklentisi Braga ile Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Transferin son günü Marsilya'nın yaptığı teklifi geri çeviren Al-Musrati hedefini Braga ile Şampiyonlar Ligi olarak belirledi. Vergilerle 1,34 milyon euro. Vergiler çıktıktan sonra sadece 700 bin euro alan Libya asıllı oyuncu Marsilya'dan yılda 1,9 milyon euroluk teklif aldı. Eğer kabul etseydi, Braga 15 milyon euroluk bonservis bedeline onay verip satacaktı. Ancak Al-Musrati kabul etmedi. İşte nedeni, Yıldız Braga ile Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Kariyerimde hiç büyük turnuva oynamadım. Şampiyonlar Ligi de turnuvaların en yükseği. Bence Dünya Kupası'ndan daha zorlu. Yıldız Marsilya'nın teklifi çok iyiydi. Parayı öncelik yapan birisi olsam kabul ederdim. Ama parayı yine kazanabilirim. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansını bir daha yakalayamayabilirim. Yıldız Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız gece arkadaşlarım beni görüntülü arayıp zafer sevincine ortak etti. Onları nasıl yarı yolda bırakabilirdim? SC Braga takımında orta saha mevkinde forma giyen Al-Musrati, 6 Nisan 1996 tarihinde dünyaya gelmiştir. 193 cm boyunda ve 85 kilo olan Al-Musrati, sağ ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk 11'de 11 maça çıkan Al-Musrati, 2 sarı kart ve 0 kırmızı kart görmüştür. Al-Musrati, bu sezon 0 asist ve 1 gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.